Evet arkadaşlar, ReloadWoncha'nın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hunger Games yani Survival Games oynayacağız. Aa. Şimdi yanımda kimse yok. Farklı. Neden? Anıl meşgule veriyor. Yani meşgule veriyor dediğim Anıl Skype'da meşgul. Ee, Soner de arkadaşıyla konuşuyor. Mal gibi. Ee, botlara bakalım. Botlar ee, bot iki. Aslında bir video çekmiştim. Ama e, başında Swipe Gaming diye başladım. O bir fail oldu zaten. Ama koymadım. Neden olduğunu bilmiyorum hiç. Aklıma gelmedi yani. Member mı? Aban aban kırk üç aban kırk üç aban kırk üç aban kırk üç aban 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 aban. Böyle mouse'u sağ tıkla abanırsanız burada kolay kolay girersiniz. Normalde burada insanlar e, hide'lanmasaydı, yani gizlenmeseydi şu hani lobi kısmında işte acayip bir şekilde ee, böyle şurası insan kaynardı ve hiçbir şeye basamazdınız. Arıyorum. Wrestling! Wrestling! on dört bas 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 yay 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 yay. Ben size burada başlıyorum arkadaşlar. Yani Steam Shield seçelim. Vote üç arkadaşlar. Hardware Aynen F T B Lite Server benimle oynayacak var mı diyor galiba. Al vote beş please. Votlara bakalım. Futuristic City. Bye bye. Hayır, M C S'ninki de güzel de M C S G çok değişmiş ya. Hani ben alışamadım M C S G'ye. Yeni haline yani. M C Gamer ne lan? Yakında bunu bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p yani yedi yüz yirmi p olarak çekeceğim. bin seksen p ay bin seksen yazıyor ama yedi yüz yirmi çekiyor. Yani ben şu anda yedi yüz yirmi olarak çekiyorum. Mesela kısa taraf yedi yüz yirmi ama e, dört yüz seksen p kaydediyor. E, kullandığım program Open Broadcaster Software. E, logo yapımında da görmüşsünüzdür. Zaten logo yapımı var ya. Biz o logoyu öyle yaptık arkadaşlar yani. Hüsam nedir arkadaşlar ya?
Steam Island. Yay! Hiç oynamadı. Parantez içinde hiç oynamadı. Oo, ben de bunun gibi bir yer istiyorum. Ama şu hani medieval, abi medieval temalı, temalı şeyleri sevmiyorum. Oha lan ters ray. Ha, oha. Navi Bigi üç. Erdet Norskepa. O ne lan? Yakında e, bol bol e, Borderlands gelecek. Modern Warfare üç gelecek. E, acayip çekeceğiz yani şimdi. Hani anılar da çekeceğiz. E, Anıl'ın PlayStation var, benim yok. İşte iki kişilik çekeceğiz. Online çekiyoruz zaten. E, ilk bölümü galiba o Kapı Gaming'e yüklerim. Koş! Aman! Diamond! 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 Çık lan, çık lan, çık git, çık git, çık git, çık git, çık git, çık git. Lilipedlerin üzerinden yürümeye çalış. Fuck! Diamond'ım var. Diamond'ım var. Diamond'ım var. Diamond'ım var. Diamond, diamond, diamond. Diamond, diamond, diamond. Oh yeah, woohoo. Lan burada giriş yok. Full chest. Ah fuck. Oha, kim patlattı lan? Lan akıntıya kapılma. Lan. Fuck. Fuck arkadaşlar. Fuck yani fuck. Buradan ulaşabiliriz chest. Chest bu taraftaydı değil mi? Evet. Alınmış. Evet. Arkadaşlar bir Hunger Games'te daha beraber demeyeceğim. E, hatırlarsınız veya hatırlamazsınız hiç bilmiyorum. E, bir Hunger Games videosunda acayip seri e, kasmıştık. Yani ben onu da yönlendiriyordum vesaire vesaire. E, acayip chest bulmuştuk. Kenarlardan giderseniz çok fazla chest bulursunuz cidden. Biz orada chest açtık.
Ve yemeğim yok. Shovel mu yapsam acaba? Hmm. Ee, bir Vine'ım var. Ee, Steam'le ilgili e, çektim. Komiktir. Oh yemek. Yemek. Ye. Oh golden leggings. Oh leather boots. Oh tavuk. Git. Supply crate alınmış. Kesin alınmış. Oh bow. Bow'la insanları korkutabiliriz. Diamond'la falan hani. Ama Diamond'la korkutmayız. Diamond'a hiç girmek istemiyorum. Çünkü Diamond hani insanlar direkt öldürür. Direkt. Acımaz öldürür yani. Spawn'a ne zaman geldim lan ben? Shovel yapalım, shovel shovel. Weapon ne lan? Weapon değil miydi o? Evet, shovel. Yani hiç öbür diamondları falan bekleyemezdim. Kesin etrafta biri var ama bana çaktırmıyorlar. Kaç kişi kalmış? iki, dört, altı, sekiz, on kişi kalmışız. E, güzelmiş. dokuz kişi, hani beş kişi ölse geriye kalan dört kişiyle deathmatch'e çıkarız. Güzel de hani bir şey olur. Hunger verdi. Fuck. Fuck hunger fuck. Hunger Games severim. Ama açlığı asla. Açlığı oruçta seviyorsun. Oruç tutarken. Lan o nasıl bir bugdur? Buguna ben senin.
Helmet, yemek, carrot. Tamam, carrot yersek zehirlenmeyiz en azından. Raw fish yersek bence hunger yeriz. Yemedik. Oh yeah. Ha doğru, sushi yeniliyor lan. Kimden geldi lan bu mesaj? Hayır, ben sizin Turkcell. Ne uğraşacağım Türkiye'nin haberlerinden ya, Allah'ım ya. Gelin bana gamer haberleri değil, anında abone olurum. Kazanmıyor, fuck. yirmi dört dakika sonra deathmatch. Hmm. Oh oh oh. Ha tamam, tam zırhlıyız. Güzel. O adam gördüm. O adam gördüm. O fishing rod. Bu chest'te ne olacak lan? Zaten sekiz kişi kaldık. Wheat, wheat, eat wheat. Wheat, wheat, eat wheat. Hmm, Simanur mesaj gönderdi. Ama burada da A F K olunmaz ki. Dur şimdi. Şuraya gir. Hemen cevap ver. Simanur'u kimse tanımaz. Bizim böyleler. Ee, server kuracağım da. Aslında iPad'den bakabilirim ama neyse. Oha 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 oha. Bu var. Bunu bununla değiştir. Evet, değiştir. At. At. Server aç diyor. Hayır. Lan shovel atma. A beş kişi kaldık. Server'a. Of. Final deathmatch. Deathmatch'e kaldım. Deathmatch'e kaldım. Deathmatch'e kaldım. Deathmatch'e kaldım. Deathmatch'e kaldım. İtme lan, kaldım. Baked potato. Baked potato. Baked potato. Baked potato. Baked potato.
Bu nasıl bir sözdür aman alayım, bu nasıl bir... Yine aynı. Her türlü chain helmet. Abi helmetlerin üzerine helmet giymek. Astır. Hadi dol, dol. yirmi saniyede dolarsın sen. yirmi saniyede dolarsın. yirmi saniyede dolarsın, geriye kalan on saniyede de mark. Şovlu hazırla, şovlu hazırla, şovlu hazırla. Aa! <sighs> Neyse arkadaşlar. Ee, dur şimdi şunları izleyelim bir. Itemlar. Oo. Evet, Tiggle Florian'ı buradan tebrik ediyor. Canı gönülden başarılar diliyor ve videoyu da burada bitiriyorum. Ee, neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek